Aha, elinde. Yani bunun izahı yok. Bu yedi veren e, limon değil. Ama iklim değişikliğinin direkt olarak etkileri olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, böyle bir şey daha önce hiç görmediğimiz şey. Taze e, çiçek açmak üzere tomurcuklar, bir tarafta e, mandalina büyüklüğüne gelmiş portakallar, bir tarafta da dalında olgunlaşmış meyveler. Yani bunun herhalde e, iklim değişikliğinden başka türlü izahı yok bu işin diye düşünüyorum.